Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şimdi şöyle alt zemini yeşil gideceğim. Pembe, açık pembe ve koyu pembe, yani yazmanın tonundaki pembeden kullanacağım arkadaşlar. Şimdi bir model geldi bizlere, bir iğne oyası. İğne oyasını tığa çevirmemi isteyen arkadaş için yapacağım. Şimdi öncelikle modelimizi bir gösterelim. Bazen video içerisine resmini koymayı unutuyorum. O yüzden buradan hemen gösterelim. Nasılsınız arkadaşlar bu arada, iyi misiniz? Okullar açıldı. Çocuklar okula gitti. İnşallah sağlıkla, hayırla bir yıl geçiririz arkadaşlar. Şimdi modeli bulmaya çalışıyorum. Affınıza sığınarak. Evet. Arkadaşlar sanırım çektiğim cihazla model bulamadım ama göstereyim ben size, video içine resim koyarım. Bakın şöyle bir iğne oyasıydı. Şöyle gösterelim. Bu şekilde bir iğne oyasıydı. Bu yapraklarını ben tunus yaptım. Aynı bu şekilde de ortasına burayı kapatan bir detayı vardı. Onu da fıstık yaptım arkadaşlar. Şimdi modelimize başlayalım. Arası da tığ battı şeklinde gidiyorum. Bu benim iğne yapılmış bir zürafa alt kısmı. Sizler burada 3 zincir de çekebilirsiniz. Ben 2 zincir çekeceğim. 1, 2 zincir çekip yandaki tığ battı da kapatıyorum. 2 adet zincir çekip yandakini de kapatıyorum. 2 adet zincir çekip yandakini de kapatıyorum. Bu şekilde gidiyoruz alt kısmına, yani vereceğim arayı tığ battı üzerine. 2 zincir yandaki tığ battı kapat. 2 zincir yandaki tığ battı da kapatalım. Ben şimdi modelin gövdesini kuracağım. 2 zincir çekip dönüş yapıyorum. İlk yuvama girip ortasında kapatıyorum. Bundan sonraki zincirimi 3 çekiyorum. 3 zincir çekip yandakine kapattım. Bu birinci yuva. 3 zincir çekip yandakine kapattım. İkinci yuvam. 3 zincir çekip yandakine kapattım. Üçüncü yuvam. 2 zincirle dönüş yaptım. İlk yuvanın içerisine kapattım, ortasına eksilttim. 3 zincir çekip devamındakine kapattım. Birinci yuvam.
3 zincir çekip devamındakine kapattım. İkinci yuvam. Şimdi 2 tane yuvam var. 2 zincirle dönüş yaptım. İlk yuvanın içerisine girip ortasında kapattım. Şimdi buradaki zincir sayımı 8 çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Yandaki yuvaya girip kapatıyorum. Böyle bir yuva oluşturduk son tepe kısmını. 10 zincirle dönüş yapıyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Dönüş yaptım. Yuvaya girip kapattım. Bu birinci. Bu işlemi 6 kez yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir. Yuvaya girip kapattım. Bu da ikinci. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir. Yuvaya girip kapattım. Bu üçüncü. Yani buraya 6 kez 10 zincir kapatacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir girip kapattım. Bu şekilde 2, 4 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir girip kapattım. 5 oldu. 10 zincir girip kapattım, 6 oldu. Şu şekildeyiz arkadaşlar. 2, 4, 6 kez 10 zincir kapattım. Şu hemen kenardan bir sık iğnesiyle giriş yaptım. Kenardaki yuvaya. 2 zincir çekiyorum. Bir alt sıradaki yuvada kapatıyorum. 2 zincir çekip bir alt sıradaki yuvada kapatıyorum. Ve aşağı inmiş olduk. Şimdi vereceğim araya devam ediyorum. 2 zincir çek. Yandaki tığ batta kapat. 2 zincir çek. Yandakinde kapatalım. 2 zincir çektim. Yandakinde kapatalım. 2 zincir çektim. Yandakinde kapatalım. Bu şekilde gidiyorum. 2 zincir çekip yandaki tığ batta kapatalım. 2 zincir çekip yandaki tığ batta kapatalım. Buradaki ben 2 zincirle gidiyorum ya, sizler burayı 3 zincir kapatabilirsiniz. Çünkü benimkisinin altı iğne oyasından çevrili olduğu için 2 zincir yeterli geliyor arkadaşlar. Şimdi ilk aranız kaçsa mesela bura bittikten sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 tane tığ battısı yapıp dönüp bu zemini oluşturdum ben arkadaşlar. 21 tane yapınca dönüp ilk yuvada 2 zincir çekip ortasına kapatıp eksiltip 3 tane yuva oluşturdum. Tekrar döndüğümde 2 idi. Tekrar döndüğümde 8 zincirle buraya kapatıp üzerine bunları yaptım. Alt kısmımız bu şekilde gidecek. İlk aranız kaçsa o şekilde aralara devam edin.
Diğer motifimi de açık renkli yapacağım. İpimi tığıma sabitledim. Bakın düz yüzünden. Buradan ilk 10 zincirli yuvamdan girip ipimi sabitliyorum. Başına 3 kez aldım. Yandaki 10 zincirin içerisine girip geriye gidiyorum. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Geriye gittim. Bu şekilde bir yuva oluşturdum. İlk ilmeğime bir zincir çektim. Yuvaya girdim. İlmek aldım. Dibinde zincir çekip tığımda tuttum 2. Yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek, tığında tut 3. 4. Yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek, tığında tut 5. Yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek, tığında tut 6. 6 adet ilmeğim olunca şimdi ipin ucunu alıyorum, 2 kapatıyorum, geriye gidiyorum. İpin ucunu alıp 2 ilmek kapattım. İpin ucunu alıp 2 ilmek, ipin ucunu alıp 2 ilmek, ipin ucunu alıp 2 ilmek kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip dibindeki yuvaya girdim, kapattım. Kenarına bir pıtırcık yaptık. Böylelikle eksilecek. Bir zincir çektim. Bu birinci ilmeğim. Yandaki yuvaya girdim. İlmek aldım. Dibinde zincir çektim. İkinci. Yandakine gir, ilmek al. Dibinde zincir çek. Üçüncü. Yandakine gir, ilmek al. Dibinde zincir çek. 4. Diğer yandaki son yuvaya gir, ilmek al. Dibinde zincir çek. 5. Şu an 5 ilmeğimiz var. Şu 5 zinciri kapattığımız için ilk yuvaya eksiltmiş olduk. 2 çekiyorum. 2 çekiyorum. 2 çekiyorum. 2 çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Hemen dibindeki yuvaya girip kapattım. Bir tane eksiltmiş oldum. Bir zincir çektim. Bu birinci yuvam, ilmeğim. Yandaki yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek. İkinci. Yandakine gir, ilmek al, dibinde zincir çek. 3. Yandakine gir, ilmek al, dibinde zincir çek. 4. İpin ucunu aldım 2. İpin ucunu aldım 2. İpin ucunu aldım 2, kapattım. 5 zincir çekip dibindeki yuvaya girip kapattım. Bir zincir çektim ilmeğime. Yandaki yuvaya girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim. Yandaki yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek. 3 tane ilmeğim var. İpin ucunu alıp 2 kapattım. İpin ucunu alıp 2 kapattım. Şimdi 5 zincir çekip dibindeki yuvaya girip kapattım. Yandaki son yuvama bir sık iğnesiyle giriyorum. Buraya da 5 zincir kapatıp kapatıyorum 5 zincirimi. Şimdi arkadaşlar bir zincir çektim. Bakın kenardan ineceğiz. Bir alt yuvaya girdim. Sık iğne ile giriş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Aynı sık iğne ile girdiğim yuvaya girip kapatıyorum. Kenara iniyoruz. Bir zincir çekip bir alt sıradaki yuvaya sık iğne ile girdim.
5 zincir çekip aynı yuvaya girip kapattım. Bir zincir çekip son yuvama girdim bir sık iğnesiyle. 1 1 2 3 4 5 zincir çekip aynı yuvaya girip kapattım. Bakın bu şekildeyiz. Bir tane yaprağımızı yapmış bulunmaktayız. Dibindeki yuvaya sık iğne ile girdim. Bakın buraya bu ilmeğin, yeşil ilmeğin içine bir sık iğnesiyle giriş yaptım. Araya 3 zincir çekiyorum. Yandaki zincirin içerisine girip kapatıyorum. Bu bir boşluk. Başını 3 aldım. Yandaki yuvaya girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2, 2 çekerek geri gittim, yuva oluşturdum. Bir zincir çektim. Oluşturduğum yuvaya girdim. İlmek aldım, dibinde zincir çektim. 2. Gir, ilmek al, dibinde zincir çek, tığında tut. 3, 4, 5. Yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek, tığında tutalım. 6 tane ilmeğim oldu. Şimdi ipin ucunu alıp 2 kapattım. İpin ucunu alıp 2 kapattım. İpin ucunu alıp 2 kapattım. 2 kapattım ve 2 kapatıp geriye gittim. 5 zincir çekip dibindeki yuvaya girip kapattım. İlmeğime bir zincir çektim. Yandaki yuvaya girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim. Yandaki yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek. 3 oldu. Yandaki yuvaya girelim, ilmek alıp dibinde zincir çekelim. 4. Buradan son yuvama giriyorum. İlmek alıp dibinde zincir çekiyorum. 5 oldu ilmeğim. İpin ucunu al, 2 çek, ipin ucunu al, 2 çek, 2 çek, 2 çek. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Dibindeki yuvada gir, kapat, bir zincir çek. Yandaki yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek. Bu sıramızda da 4 ilmeğimiz olacak. 3 ve 4. İpin ucunu al, 2 tane kapat. Tabii burada 3 oldu. Ben hemen bir düzelteyim bunu. 4 ilmeğimiz var bu sırada. İpin ucunu al, 2 kapat. İpin ucunu al, 2, 2 kapat, geriye git. 5 zincir, dibindeki yuvaya girdim, kapattım. Bir zincir çektim, yandaki yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek. Yandaki yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek. 3 ilmeğim var. 2 kapattım, 2 kapattım. 5 zincir, dibindeki yuvaya girip kapatıyorum. Şimdi yanda bir tane yuvamız kaldı. Buraya da sık iğnesiyle giriş yaptım. Buraya da 5 zincir kapatıyorum. Şu kenardan inmek için. Bakın. Şimdi bir zincir çekip bir alt yuvadaki sık iğneye giriş yapıyorum.
5 zincir çekip aynı yuvaya girip kapatıyorum. Bir zincir çekip bir alt sıradaki sık iğneye giriş, yuvaya giriş yaptım sık iğneyle. 5 zincir çekip aynı yuvaya girip kapattım. Bir zincir çektim. Bir alt sıradaki yuvaya giriş yaptım. 5 zincir çekip aynı yuvaya giriş kapattım. Bakın buraya direkt şu yeşilin içine de girebilirsiniz burada. Şu yeşil yuvaya bir sık iğneyle de giriş yapabilirsiniz. Bakın. Araya 3 adet zincir çekiyorum. Yandaki yeşile girip kapattım bu boşluğumuz. Başına 3 aldım. Yandaki yeşile girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim, geriye gittim. Yuvamı oluşturdum. Bir zincir çektim, birinci ilmeği. Yuvaya gir, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, 6 ilmek. İpin ucunu al, 2 kapat, 2 kapat, 2 kapat, 2, 2 kapatıp geriye gittim. 5 zincir çekip dibine girip kapattım. Bir zincir çekip yandaki yuvadan. Şu iki yaprakta ne yapmış isem arkadaşlar burayı biraz hızlı geçiyorum. Çünkü işlem aynı. İki yaprağı detaylı anlattığım için oradaki işlemin aynısını yaparak hızlı bir şekilde geçiş yapacağım. 5 zincir. Son yaprağımda yaptım. Yuvaya girdim. Bir sık iğnesiyle sabitledim. Bir de zincir çektim. İşlem aynıydı arkadaşlar diğer yaprakla. O yüzden kamera arkası yaptım onu ben. Bakın bu şekildeyiz. Şimdi buraya fıstık yapacağız. Diğer renkteki ipimi aldım. İpimi tığıma sabitliyorum. Bakın. Buradan giriyorum. İpimi sabitliyorum. Buraya 13 adet zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Burada ilmek topluyorum. Şimdi ipimi uzattım biraz hafif tığımdakini. Altından gir. İpin ucunu al. Dibinde zincir çek. Onu da aynı boy uzat 2. İpin ucunu al. Dibinde zincir çek ve uzat 3. 4. Altından gir. İpin ucunu al. Dibinde zincir çek ve uzat. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18 adet ilmek topladım.
İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. Şu an hepsi ipimde bakın. Şimdi bakın bu taraftaki şuraya batıyorum. Hemen yanındaki yuvaya girdim. İpin ucunu alıp ilmek edindim. Her iki ilmeğimi kapattım. Sonra da elimle şöyle biraz düzenleyip hem parmağımdaki ipi çekiyorum. Burayı sıkılıyorum gördüğünüz gibi. Bir de zincir çekip ipimi kesiyorum. Evet arkadaşlar, modelimizin yapım aşaması ve tamamlanmış hali bu şekildeydi. İnşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Modelin resmini bulursam inşallah başına koyacağım iğne oyası olan resmini. Birebir de benzedi. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.